Hay, selamünaleyküm. Bende havuç yok. Bende yola gitmek var, pardon. Pardon, pardon arkadaşlar. Akşam akşamki geçen başımdan bir olayı anlatayım size. <laughs> Ben, beni bulur zaten hep böyle alengelli işler. Ee, İstanbul'a yasak saatinde girmişim. Dedim abi bir an evvel saat zaman kazanayım. Şöyle uzak tutayım, yakışıklı değilim o kadar ha. Sonra Gazi e, Beykoz'un orada, Beşiktaş'ın orada köprüye az bir şey kalmıştı. Polis yakaladı. Bir tane de önümde Ekol'un şoförü var. Ekol'un şoförü söylüyor ki dur kamerayı öbür tarafa alacağım. Nereden alınıyor ya? Olmadı neyse. Ekol'un şoförü diyor ki indim böyle yeleğimi de giymişim ki Almanlar gibi falan böyle hava atayım az bileyim mi? Sonra varıyorum oraya, gidiyorum böyle giderken e, Ekol'un Ekol'un şoförüyle polis beni çekiştiriyorlar. Yabancı yabancı diyor. Buna yaz bana yazma diyor. Ben yaklaştım iyice, arabanın önüne geçtim. Polis arabasını, bir sigara yaktım. Orada kolega kolega diyor, papir, e, kamyon kamyon ruhsat bir şeyler anlatıyor. Bakıyorum ona. Ondan sonra Ekol'un şoförü di, diyor ki bana ceza ceza diyor, straf straf diyor, sana geçiriyor diyor. E, gene seslenmedim. Sigara bakıyorum ona böyle bir şeyler konuşuyor, yapmaya çalışıyor. Polis dedi ki kolega kom kom diyor. Vardım. Ya Ekol'un şoförü seni çağırıyor, gel gel. La sen bir geç şuradan dedim ya. İki saattir dedi. Türk sen niye konuşmuyorsun diyor. La iki saattir bir şey kolega molega papir pupir ne bir şeyler anlatıyorsun. Seni çözemedim ki dedim, iki saattir sana bakıyorum dedim ya. Bir geç oradan dedim. Polis de dedi Türkçe biliyorsun niye konuşmuyorsun? E dayı bir şey sormadınız ki dedim ya. Ancak kolega, papir, kamyon, mamyon bir şey diyorsun. Onu anlamaya çalışıyorum ben dedim ya. Ekol'un şoförü de gitti artık. Polis dedi sana dedi iki yüz otuz beş lira yazayım dedim. Abi ne yapıyorsun öyle iki yüz otuz beş lira? Dedim sen küçük bir şeyler yaz da abi ben gideyim dedim. E tamam dedi, seksen sekiz lira yazıyorum. İşin rast gelsin dedim. E dedim teşekkür ederim memur bey. E, dedi genç kibar şoför arkadaşım dedi. Memnun oldum. Dedi ilk defa.